Tito'nun ölümü üzerine Yugoslavya yavaş yavaş dağılmaya başladı. Slovenya ve Hırvatistan 1991'de, Bosna Hersek 1992'de ayrıldı. Bosna Hersek'in yarısı Hristiyan yani Sırplar ve Hırvatlardan oluşuyordu. Diğer yarısı ise Müslümandı yani Boşnaktı. Hırvatlar ve Boşnaklar bağımsızlık için çabalarken Sırplar Sırbistan ile birleşmek istediler. Savaşın çıkmasıyla birlikte Sırplar etnik temizliğe koyuldu. Bölgeyi Müslümanlardan arındırmak için soykırımı aratmayan bir girişimde bulundular. NATO bölgeye müdahale etti fakat bu sürede 100 bin kişi hayatını kaybetti.